Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tuzlu pasta yapacağım. Çok güzel bir pasta oluyor. Hıyır hıyır ağızda dağılan bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Geçelim malzemelerimize. yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında margarinimiz var. Ben tereyağı kullanıyorum. Tereyağı da olur, margarin de olur. Bir su bardağı sıvı yağım var. iki yumurta akı içine, hamurumuzun içine sarısını üzerine sürmek için ayırdım. iki çorba kaşığı çörek otum var. iki çay kaşığı tuzum var. Yarım çay bardağı toz şekerim. bir paket kabartma tozum. Aldığı kadar da unum. Yumuşak bir hamur olacak. Şimdi başlayalım. Aldım. Yumurta akımı ekliyorum. Sıvı yağımı ekliyorum. Şekerimi, tuzumu ekledim. Şimdi karıştırıyorum. Ham, ham, yağımızın mutlaka oda sıcaklığında yumuşaması lazım. Yani dolaptan çıkartıp çıkart, çıkartır çıkartmaz yapılmaz. Evet arkadaşlar. Şekerimi erittim iyice. Şimdi kontrollü bir şekilde yavaş yavaş unumu ekliyorum. Kabartma tozumu da un eleğimin üzerine koyuyorum. Devam ediyorum elemeye. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamurumuz olacak. En sonda çörek otumu ekliyorum. Çörek otunuzu en son ekleyin. Acıma yapabilir çünkü önce eklerseniz. Fazla yoğurunca acıma yapıyor çünkü.
Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. Şimdi kalıbımızla şekil vereceğiz. Hamurumdan bir parça koparttım. Şöyle elimle bastırıyorum. Şöyle bir kalıbım var benim. Şu tarafıyla bastırıyorum, şekil veriyorum. Bıçakla yardım alabilirsiniz ve tepsimize yerleştiriyoruz. Birazını da ben yuvarlak yapıyorum. Hani kalıbı olmayanlar böyle ellerinde yuvarlak şekiller de verebilirler. Tamamen isteğinize bağlı. Hamurum bitene kadar aynı işlemi uyguluyorum. Evet, kurabiyelerimizin yapım aşaması bitti. Şimdi üzerlerine yumurta sarılarımdan sürüyorum. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimin hepsine yumurta sarılarını sürdüm. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yirmi yirmi beş dakika kadar üzeri nar gibi kızarana kadar pişirelim. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Servise hazır. Şimdiden deneyeceklere kolay gelsin diliyorum. Ellerinize sağlık, afiyet olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.